Merhaba arkadaşlar, Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. İbn Arabi Hazretlerinin İlahi Aşk kitabına devam ediyoruz benim yorumlarımla. Efendim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Hıyam, çılgınlık, aşkın hallerinden. Bu aşka tutulan, tutunanlar çılgınca aşık olurlar. Ne söyleyeceklerini, ne yapacaklarını bilemez duruma gelirler. Kendilerini dilediği gibi bir yön veremezler, bir karara varamazlar. Bu sıfatı Allah aşık olanlara yakıştırmak daha uygundur. Ee, yaratıklarından, yarattıklarından birini sevenin haline gelince bu aşık çılgın gibi, deli gibi şurada burada dolaşmaya başlayınca kendini bir telaş kaplar ve sevgilisine kavuşmaktan umudunu keser. Oysa ki Allah'a aşık olan mutlaka ona kavuşacağından emindir. Şu rüya bu rüyaya yönelerek telaşa kapılmaz. Çünkü bilir ki Allah zamanla ya da mekanla kayıtlı değildir ki bu yüzden oraya buraya yönelsin. Hakkın hakikati onun kayıt altına alınmasını engeller. Bunun için Allah şöyle buyurmaktadır. Nereye dönerseniz dönün, Allah'ın yüzü oradadır. Kur'an iki yüz on beş. Nerede olursanız olunuz Allah sizinle beraberdir. Bu aşka yakalanan aşkı her yerde ve her durumdadır. Çünkü onun sevgilisi haktır. Dolayısıyla Hakk'a belli bir yöne yönelerek ulaşamaz. Aksine hangi yöne yönelirse yönelsin, hangi durumda olursa olsun Hak kendisini tecelli eder. Bu durumdaki varlıklar, yani hak aşıkları yaratıklara aşık olanlardan daha çok layıktır. Bu sıfata, yani hıyam sıfatıyla çılgına, çılgına döndüren aşk sıfatlandırılmaya. Hak aşıkları nezdinde müşahede edilen yalnızca Allah'tır. Her gözden görülen, her dilden konuşulan, her kulaktan duyulan sadece O'dur. Arifler onun böyle bilirler. O da aşıklara bu hakikatle tecelli eder. Evet arkadaşlar, gördüğüm her yerde sen varsın dediğimiz bir söz, gece, gündüz, her yerde ee, ve herkes de onun veçesini görmek, herkesin o olması. Bu ilk önce bedende başlıyor ilahi aşk yolculuğunda. Yani sevdiğiniz herkesi, sevdiğiniz kişinin bedensel varlığını herkeste görmeye başlıyor. Hatta şu cümleyi çok duymuşumdur. Aynada gözlerime baktım, kendime baktım, onu gördüm.
Ben de öyle olmuştum. Aynada kendime baktığımda orada ben yoktum. Ee, ve karşımda benim dışımda başka bir beden vardı. Yani ilahi aşk yolculuğuna bana adım attıran üstadın yüzü oradaydı. Şimdi ben neden üst, aşk üstadı diyorum? Çünkü e, beni mana aleminde yükselten, madde aleminde de bütün egolarımı, alt benliklerimi, yargılarımı, ön yargılarımı ortadan kaldıran, bilmeden, farkında olmadan bunu bana yaptığı için ben aşk üstadım diyorum. Belki de sizin de e, sevdiğiniz kişi, ikiz alevim dediğiniz kişi bu yolculukta size neler öğrettiyse ben, o da sizin üstadınızdır. O yüzden ötekileştirmek yerine size kattıklarına bakın bu aşk yolculuğunda size neler kattı. Evet, e, tabii ki oradan da çıkıyorsun. E, Arabi Hazretleri'nin anlattığı o bölümden de çıkıyorsun. Artık herkes de Allah'ı görmeye başlıyorsun. Bu da nasıl gerçekleşiyor? Artık o bedende de bir ruh olduğunu görüyorsun. Ruhun Allah'a ait olduğunu. E demek ki aslında sıfatlardan da geçiyor. E, yani senin aşk boyutun. Artık sıfat diye bir şey kalmıyor beden diye. Artık özü ve hakikati görmeye başlıyorsun. Evet, devam edelim. Zefrat, derin derin iç çekişler. Bu da aşkın hallerinden. Bu yıkıcı bir ateştir. Bir nurdur ki kalp onu taşırken daralır. Bu nedenle devamlı ve yoğun bir şekilde aşağı saran üzüntü ve kederlerden dolayı aşıktan derin derin iç çekişler duyulur. Evet, yani bu yolculukta derin derin iç çekişler ve inanılmaz ağlamalar, hatta gözyaşlarını içine akıtanlar, hatta kalbim ağlıyor diyenler çok duyduk. Derin derin iç çekmeler çıktığı için tıpkı ateş yanarken işitilen çıtırtılara benzer bir takım hareketli ve hafif gürültülü sesler ve iniltiler duyulur. İşte bu sesler zefrat denir. Göğüs bölgesinde arkadaşlar sağ tarafta bir yangın hissediyorsun. Öyle bir yangın ki aynen e, Arabi Hazretlerinin söylediği gibi çıtırtılar duyuyorsun kalp çakranda. Aslında bütün çakralarından duyuyorsun da ama göğüs bölgende yoğun bir yangın e, ve nedenini bilmediğin inanılmaz bir yangın. Şems'in de dediği gibi aşktan korkuyorsan yanmaktan diyor.
Yani aşk yanmaktır diyor. Gerçekten de öyle. Bu söz, bu sö-, sesler özellikle tabii bir cisimde olur. Fakat bazen de cisim haline gelen bir surette olur. Bunun için bu derin derin iç çekmeler o surette zuhur edince cisim haline gelen o suret mücerret bir mana, e, yani maddesi olmayan bir cisim olarak nitelendirilir. Ayrıca tıpkı tabii cisimler gibi o suretinde kızgınlık ve memnunluk duygusu söylenir. Tıpkı Hazreti Peygamber'in Allah'ım selat ve selam onun üzerine olsun kendisi hakkında söylediği hadis gibi. Şöyle ki, kuşkusuz ben de bir insanım. Diğer insanların kızdığı gibi ben de kızarım. Diğer insanların memnun olduğu gibi ben de memnun olurum. Nitekim kendisine hiçbir şeyin benzemediği Kur'an kırk altı on bir Cenab-ı Allah da kendini rıza ve gazapla, yani memnun, memnunluk ve kızgınlıkla ya da buna benzer şekilde daha başka birbirine zıt sıfatlarla e, vasfetmiştir. İşte sen de bu zıt sıfatlar hakikatinden zuhur ettin. Bu alemde bu nedenle diyoruz ki Sübhan Tanrı ve alemi hem kendi nefsiyle bilir hem de bu alemle bilir. Bu böyledir. Bu alemde zuhur eden her hakikat ve her sıfat için ilahi bir ilke vardır. O hakikat ve sıfat o ilkeye bağlıdır. O hakikatle ve sıfatlarla varoluş giysisini giydiren o ilahi ilke olmasaydı onlar var olmazlardı ve onlardan biz iz, e, biz iz kalmazdı. Bu meseleyi ancak Allah ehli denilen insanlardan bazı seçkin kişiler bilebilir. Çünkü bu özel bir bilgiyi gerektirmektedir. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Allah ona karşı kızmıştır, gazap etmiştir, ona lanet etmiştir ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Kur'an dört doksan üç. Hazreti Peygamber'in hadisinde Allah'tan şüphe eden, Allah'tan gafil olan, onu tanımayan kimse hakkında bundan daha sert bir ifade kullanılmıştır. Bu hadis kıyamet gününde peygamberlerin sözü olarak nakledilen hadistir. Şöyle buyuruyor. Hiç kuşkusuz Allah o gün öyle gazap eder, kızar, öfkelenir. Öyle gazap eder ki ne ondan önce öyle gazap etmiştir ne de ondan sonra öyle gazap edecektir. Demek ki bu gazap yukarıda zikredilen gazaptan daha şiddetlidir. Çünkü Allah'ın gazabı sonradan ortaya çıkan Hudus veya ve yok olan zeval, azap olarak nitelendirilmektedir. Bu makamda Hazreti Muhammed salat ve selam onun üzerine olsun, kendisinden sonra e, kuşaktan kuşağa geçerek ashabına helef, halef olacak makam ve ülke sahipleri hakkında şöyle buyurmaktadır. Siyaset sahibi olanlar, yani devlet adamları, verdikleri hükümlerde ve aldıkları kararlarda makamlarına ve ülkelerinin durumlarına göre hüküm verirler. Evet arkadaşlar, celal ve cemal sıfatlardan söz ediyoruz ya sürekli. Tabii ki bu yolculukta da öfkelenme, kırılma, kırgınlık, ondan sonra bu tip şeyler olabilir. Yani ben uyandım, ben artık öfkelenmem diye bir şey yoktur. Yani kişi, her insanda uyanan aşk yolcusunda ara sıra öfke de olabilir. Mesela ben derim, öfkelendiğim zaman dünyaya iniyorum. Demek ki buna da ihtiyacım var derim. E, çünkü çok sık olmaz. Öfkeni kontrol edebilirsin. Öfkelendiğinin farkındasındır. Ama çok kısa sürede geri o huşu alanına geri dönüş yaparsın. Eskisi gibi uzun günler, saatler sürmez. Kırgınlıkların, öfkelerin, hüznün. Çünkü her şeyin nefsi vardır. Ağlamanın da nefsi vardır. Öfkelenmenin de. Bunların hepsini duygusal durumlarını kontrollü şekilde yaşadığın zaman e, psikolojik olarak da dengede kalırsın. Aşkın yolculuğunda daha kendini iyi hissedersin. Evet, devam edelim. Kemet, sevda. Aşkın hallerinden. Bu kalbin en şiddetli hüznüdür. Bunda gözyaşı olmaz ancak bu sevdaya tutulan biri çok ah ve oh çeker. İnler durur, daima iç çeker. Bu öyle bir hüzündür ki aşk onu kendinde bulur. Ne yoksun kalabilir ne vazgeçebilir bundan. Fakat bir türlü sebebini de bilmez. Bu aşıkların bir sıfatıdır ki hasreten, sevgiden başka bir sebebi yoktur. Bunun e, bunun biricik ilacı da sevgiliye kavuşmaktır. Aşık sevgilisiyle öylesine meşguldür ki kendisini saran bu aşk nedeniyle her tür, her tür duyguya karşı körelir. Bu sevda aşığı yok eder, eritir, bitirir. Eğer sevgiliye kavuşma bizzat gerçekleşmezse ve eğer sevgili aşığa emirler yağdıran bir sevgili ise aşık sevgilisinin emirlerini yerine getirmekle meşgul olacaktır sadece. Böylece o emirleri yerine getirirken hüznünden, sevdasından ferahlayacaktır. Çoğunlukla sevgiliyle seven arasında seveni sevgilisiyle uğraştıracak, meşgul edecek bir şey olmazsa hüzün olur. Seven için ancak sevgiliyle meşgul olunca yok olan sevdadan başka bir sıfat yoktur.
Gerçekten de aşkın sıfatları pek çoktur. Birkaçını burada sayalım. Esef, özlem, hasret, şaşkınlık, dehşet, kıskançlık, hırs, hastalık. Evet, ben öyle derim hep. Lütfen var olan ilişkinizde eğer uyanış yolcusuysan, hakikat yolcusuysan, uyanış yolculuğunda derim, var olan şu anki ilişkin neyse o ilişkide kendini iyileştir. Ön yargılarından, o alt benliklerinden, egoik benliklerinden, hepsinden özgürleş derim. Ee, var olan ilişkide kendini iyileştirip dönüştürürsen başka sıfatlarda aynı olayları ve aynı konuları yaşatacak birileri gelmez. Yani tekrara girmezsin. O döngüden özgürleşirsin. Devam edelim. Son bir şeyimiz var. Heyecan, sessizlik, hareketsizlik, ağlama, acı çekme, uyuyamama, devamlı uyanıklık kalma ve de ayrıca aşıkların şiirlerinde dile getirdikleri daha nice nice sıfatlar. Biz bu bölümde özellikle ve müshasıran Allah'ın kullarına duyduğu sevgiyle kulların Allah'a duyduğu sevgiyi ele alıp incele, incelemeye çalıştık. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Tanrı sevdiği kullarını belirtmiştir. Onlardaki belli sıfatlardan dolayı sevmiştir. Onları buna karşılık kendilerindeki bazı sıfatlardan dolayı kimilerinden de sevgisini uzaklaştırmıştır. Allah bunları kendi kitabında zikretmiştir. Ayrıca salat ve selam üzerine olsun. Hazreti Peygamber'in dilinde de bunların kimler oldukları ifade edilmiştir. yüz on üçüncü cüz burada bitti. Ee, Sefer ayının on beşinci günü. Evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Biraz daha devam edeceğiz aşkın sıfatlarından. Ee, şimdi Kur'an'da da aşıkların vasıflarından söz edilmiş. Ee, biraz burayı da okumayı seçiyorum. Ama ufak bir hemen ara vereceğim. Sonra devam edeceğiz. Evet, Kur'an'da aşıkların vasıfları, Allah Resulüne bağlanma, ee, bazı uyanış yolcuları arkadaşlar, Hazreti Muhammed'e yoğun şekilde sevgi besleyerek de ilerliyor. Arasındaki şeyh, şıh, üstadları ortadan kaldırarak sadece ona tabi olarak Arabi Hazretleri de buradan söz ediyor. Okuyalım bakalım ne anlatıyor. Allah Resulüne salat ve selam üzerine olsun bağlanma konusu ilahi yasayla belirlenmiştir. Bu konuda Yüce Allah şöyle buyurmuştur. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana bağlanın ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Şimdi tarikatlarda şöyle bir süreç işliyor. Önce şeyh şıh pirlerine e, tabi oluyorlar. Belirli bir yükselişleri gerçekleştikten sonra da e, Hazreti Muhammed'e tabi oluyorlar. Arkasından da Hazreti Muhammed'le beraber Allah'a doğru yolculukları devam ediyor. E, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tarikat zaten biliyorsunuz bir yol demek, kendini arayış yolculuğu demek. Yani yoganın adı da aslında yogada bir arayıştır. Yol, yani bir yol. Bil ki Allah'ın için kullarına duyduğu sevgide iki sevgi ya da iki ilgi vardır. Bu sevgi iradeye bağlı bir özelliktir. Birincisi, birincisi başlangıçtan beri Allah'ın onlara, kullara duyduğu sevgidir. İşte bu sevgiyle Allah onlara kendine ba- bağlanmalarını sağlamıştır. Örneğin bütün peygamberlerin hepsine selam olsun. Ona kendilerinden bağlanmaları gibi, öyle ki bu bağlanma onlar için sonuçta iki çeşit sevgi ilgisi doğurmuştur. Çünkü bağlanma iki biçimde olmuştur. Birincisi farzları yerine getirmekle ve onu sevmekle. İkincisi nafile ibadetler yapmakla. Hazreti Peygamber salat ve selam üzerine olsun aziz ve celil Rabbinden naklettiği bir hadisi kuddise şöyle buyurmaktadır. Kendisine farz kıldığım şeyleri yerine getirmekle kulumun bana yaklaşmasından daha çok sevdiğim bir şey yoktur. Kulum bana ben kendisine sevinceye kadar nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Ben onu sevince onun kulağı, gözü, eli ve tüm organları olurum. Kul nafile ibadetler yapmakta Tanrı okulu, o kulunun kulağı ve diğer organları oluyorsa, peki kul farzları yerine getirmekle Tanrı'nın kula duyduğu sevgi ne olur? Buna verilecek cevap şudur. Hak bu seçkin kulun iradesiyle murat eder. Bu sevgiye, bu bağlanmaya özgü olan ilk ve asıl iradeyle, yani Allah'ın yani Allah'ın dilemesiyle e, meşiye tam bir mutabakat içerisinde o kula bu alemde hükmetme imkanı verir. Böylece Allah o kulu o sevgiyle muhakkak kılar. Dolayısıyla bu sevgi yukarıda belirtilen birinci çeşide yer almış olur ki bu anlam Tanrı'nın şu sözünde ifadesini bulmaktadır. Allah dilemedikçe siz hiçbir şey dileyemezsiniz. Kur'an yetmiş altı otuz.
Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz hiçbir şey dileyemezsiniz. Kur'an seksen bir yirmi dokuz. Hak Teala Kur'an'da zikrettiği sıfatlar nedeniyle o sıfatları üzerinde uygulayan kullarını sever. Bu sıfatlar ise ancak Hazreti Peygamber'e bağlanmakla elde edilir. Demek ki Allah'ın Resulü salat ve selam onun üzerine olsun bu yolu sünnetleştirmiştir. Bunu da Allah'a bağlanmakla yapmıştır. Çünkü o hevadan konuşmaz. Onun konuştuğu kendisine vahyedilen e, ve vahiyden başka bir şey değildir. Kur'an elli üç, üç, dört. Allah Resulü hem Allah'a hem de bize bağlı olarak hareket eder. Fakat Allah kimilerinin sandığı gibi fiilin hem kendisi için hem de bizim için olmasını kabul etmez. Bu bağlamda Hazreti Peygamber şöyle buyurmaktadır. Allah sadece bana ve size ne yapacak, nasıl davranacak bilmiyorum. Ben bana vah yani vah yoluna bağlanıyorum. Yani vahiy yoluna bağlanıyorum. Ben sadece açık bir uyarıcıyım. Bununla ilgili olarak Allah da şöyle buyuruyor, buyuruyor. Resulün üzerine sadece duyurmak, bildirmek düşer. Yani vahiy bilgilerini dünyaya aktarması arkadaşlar. Şimdi ben burada biraz duracağım. Özellikle ilahi aşk yoluna giren canlarımız namaza başlıyor. Ee, inanılmaz şekilde ibadet ediyorlar. Bir ay, iki ay, üç ay e, ve gözyaşları içinde. E, bu şekilde yönelim çok iyi aslında. Bu ilahi aşk yolculuğunda. E, yani o esnada arınma gerçekleşiyor. beş doksan dokuz Allah Resulü neye bağlanmak demek? Bağlanmak demek onun bize söylediği şeyleri yerine getirmek demektir. Bu nedenle eğer Allah Resulü yaptığın şeylerde bana uyunuz demişse, madem biz ona uyduk, öyle dememiş olsaydı bile bize düşen onun söylediği şeylere uymaktır. Dolayısıyla buradan bizim için çıkarılacak sonuç bize emrettiği ve yasakladığı şeylerde ona uymamız gerektiğidir. Onun bize çizdiği sınırlarda durmak demek, fiillerinde ve ahlakında ona uymak demektir. Bu tutum keramet ve ayet diye isimlendirilir. Yani bu tutum bağlanmanın hakikatine ve doğruluğuna dair gerçek bir kanıttır. Peygamber de aynı şekilde ilahi emirlere bağlı, bağlıdırlar. Hazreti Peygamber salat ve selam üzerine olsun. Bu konuda şöyle buyuruyor. Ben ancak bana vahdedilene tabi oluyorum. Böylece ilahi emirlere tabi olması sonucu ortaya çıkan ve onun üzerinde gözüken Allah'ın işine fiiline bağlanma olayı bir ayet, bir mucize, bir işaret, bir örnek olmaktadır.
Eğer biz de onun gibi onlara tabi olursak, onlara bağlanırsak bizim için de bir keramet olmaktadır. Fakat bu fiil, bu eylem hikmet ve teveccühle olmalıdır. İnsan kendi nefsini sevme, ona tabi olma durumuna düşmemelidir. O zaman Allah'ın iradesi dışında başka bir sebebi olmayan ve ancak o şekilde olması gereken olağanüstü haller kulda görülür. Bu fiil zahiri ve sebepten dolayı zuhur edecek olursa kul bu mucizevi hal içine giremez. Örneğin zahiri bir sebeple kuşların uçması misali. Hakikatte kuşların havada tutan Allah'tan başka değildir. Bu şu anlama gelir. Kuşların havada durabilmeleri ve uçabilmeleri için gerekli sebepleri Allah yaratmaktadır. Buna karşılık eğer insan olağan durum dışında havaya çıkar ve alışılagelen zahiri sebeple değil de yalnızca kendi iradesiyle havada yürürse bu fiilin Allah'ın kendisi iradesiyle eşyayı yaratmasındaki fiilin benzer. İşte Tanrı'nın yaratma fiiliyle eşyanın sebeplere bağlı olarak vuku bulması arasında bütün fark burada yatmaktadır. Bunun özelliği Tanrı'ya hitap etmekle, ona bağlanmakla gerçekleşmesindedir. Bu çerçevede kendisine ihtiba edilecek varlık yalnızca Allah'tır. Kendi iradesiyle yarattığı fiilinde ihtiba edilecek varlık da gene Allah'tır. Her şey Allah'ın yardımıyla ve dilemesiyledir. Ondan başka Tanrı yoktur. O azizdir, o hikmet sahibidir. Evet arkadaşlar, aslında baktığımız zaman hiçbir şey tesadüf değil. Her şeyi yaratan O. Bu aşkın içine bizi çeken de O. Yani e, şimdi ilahlaştırmayın diyorum ya ben, hani kimi ne kadar çok düşünürseniz onu o kadar çok ilahlaştırırsınız. Kimin ismini, bu aşkın hallerinde belli bir süreç bunu evet gerektirebilir. Ama belli bir süreden sonra aşkın hallerinde bu durum ortadan kalkıyor. Ondan dolayı da ben diyorum ki eğer çok aşırı derecede ilahlaştırıp düşünme, sadece ona kavuşma hallerindeyseniz burada ibadet etmek, zikir çalışmaları, meditasyon çalışmaları daha iyi gelecektir. Ama beklentiye girmeden, mesela zikir çalışmalarını kişi beklentiye girerek yapıyor. İşte niyet ediyor kavuşmaya, bilmem neye. Hayır, böyle değil. Sadece şu halinden, bu aşkın içindeki hallerinden daha yüksek mertebelere yükselebilmek için zihinsel alanını sakinleştirmen, sana açılacak kapıları, yolları görebilmen mana aleminde.
Ee, bunun için de tabii ki bu hallerdeyken insan e, bu bilinç seviyelerini düşünemiyor. Sonra sonra zamanla kendiliğinden e, gerçekten uyanması gereken bir ruhsa, yükselişi gerçekleşmesi gereken bir tekamül yolcusuysa e, bir şeyler vesile olup onu tekamül yolculuğuna çekebiliyor. Efendim hepimizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz. Biraz daha devam edeceğiz Arabi Hazretleri'nin İlahi Aşk kitabını okumaya. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.